Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Suriye'deki sıcak gelişmelerle başlayalım. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi duyuruyor. Lojistik ve askeri malzeme taşıyan 30 Türk askeri aracının Putin Erdoğan bölgesine gittiğinden bahsedilmiş. Yani İdlib'den bahsediyor. Bu şekilde bugün bir haber servis ediliyor. İdlib vilayeti Suriye İnsan Hakları Gözlemevi aktivistleri tarafından izlenirken dün akşam saatlerinde Türk askeri konvoyunun İdlib'in kuzey kırsalındaki Kafir Lusin kapısından geçerek İdlib bölgesine girişinin yapıldığı belirtiliyor. Bu kapsamda İdlib vilayetinin derinliklerindeki askeri noktaları güçlendirmek için toplar, beton bloklar, lojistik teçhizat da dahil olmak üzere 30 askeri araçtan oluşan konvoyun bölgeye intikal ettiği duyuruldu. Sitede şu ifade kullanılmış. Rusya ile Türkiye arasında varılan karşılıklı anlaşmadan sonra Türkiye bölgeye toplam 275 kamyon yolladı. Bunlar ağır silah, top ve tankları içeriyor. Eylül 2021'in sonlarında İdlib Valiliği Türkiye'nin bölgedeki varlığını güçlendirdiğini, Rusya ve rejimin İdlib'e yönelik ani bir operasyonuna yönelik Türkiye'nin önlem aldığını belirtiyor. Bu haber bu şekildeydi. Suriye medyasındaki diğer habere bakıyoruz. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre ordumuzun düzenlediği başarılı SİHA operasyonundan sonra Aynen Arap bölgesindeki ölen teröristlerin sayısının 5'e çıktığı duyuruldu. Bu şekilde haber servis ediliyor. Türk insansız hava araçları Aynen Arap şehrinde bir araca operasyon düzenlemişti. Bu kapsamda ölü sayısının daha da artmasının beklendiği ifade edilmiş. Dün Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynakları Türk insansız hava aracının Halep'in doğusundaki Aynen Arap'ta bir arabayı hedef aldığını da ifade ediyor. Bu şekilde bu haberi de aktarmış olduk. Yine Rusya'nın Türk saldırılarına karşı eylemsizliği protesto ediliyor ifadesi kullanılmış. Aynen Arap'ta onlarca kişi Rus araçlarını hedef aldı. Halep'li Suriye Gözlemevi aktivistleri Rus askeri polisinin Aynen Arap kentinde Türk insansız hava aracının düzenlediği operasyonun ardından ölenlerin bulunduğu hastanenin çevresine Rusya'nın gittiği yazılmış. Rus askeri polisinin Aynen Arap hastanesindeki morgu ziyaret etmesi ve saldırının gerçekleştiği yeri kontrol etmesi gerekiyordu. Ancak devriyeler bir süre hastanenin dışında kaldı. Ardından onlarca sivil hastane önünde toplanarak Rus zırhlı aracını taş yağmuruna tuttu ve Rusya'nın Türkiye'nin tekrarlanan saldırılarına karşı tepkisiz kalmasını protesto etti ifadesi kullanılmış. Kısaca onlar da ağlamaya devam etmişler. Zaten bu YPG'leri bir Amerika kullanıyor, bir Rusya.
Daha sonra en ufak bir şey olduğunda sahiplerine havlamaya başlıyorlar. Rus zırhlı araçları bölgeden ayrılırken biri tedavi görmek üzere Aynen Arap Hastanesi'ne kaldırılan kadın teröristin Rus askeri aracı Rus zırhlı aracı tarafından ezildiği ifade ediliyor. Aracın çarptığı yazılmış. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynakları bugün ise erken saatlerde Türk insansız hava aracının bölgede uçuş yaptığını tekrar hatırlatıyor. Yine Hamza Tümeni 5 askeri araçla Haseke kırsalında Barış Pınarı bölgesindeki bir köye baskın düzenledi. Haseke Valiliği tarafından yapılan açıklamadaki Haseke'nin YPG'nin kontrolünde olduğunu hatırlatalım. Türk destekli Hamza Tümeni'nden bir grubun Tel Tamir'in güney kırsalında El Mancur kasabasındaki El Amiriya köyünün M4 yakınındaki bölgesine baskın düzenlediğini duyuruyor. Grup baskın sırasında aranan kişileri aramak için ağır makineli tüfeklerle donatılmış 5 askeri araçla bölgeye geldi. Bu haber bu şekildeydi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nin İngilizler tarafından kurulduğunu ve genellikle terörist PYD'ye yakın bir kuruluş olduğunu da hatırlatalım. Rus basınından haber görmektesiniz. Bilinmeyen elektronik savaş sistemleri Suriye'nin doğusundaki ABD üssünü ablukaya almaya başladı. Suriye'nin doğusundaki ABD üssünün elektronik harp kompleksleri tarafından bastırıldığı ifade edilmiş. ABD'nin Rus ve Suriye ordusuna yönelik provokasyonlarının yanı sıra Suriye Arap Cumhuriyeti topraklarında İran ve İran yanlısı oluşumlara yönelik saldırganlık Suriye'nin doğusundaki Amerikan askeri üssünün ablukaya alınmasına sebep oldu ifadesi kullanılırken elektronik harp sistemlerinin bu bölgede kullanılmaya başladığı, dolayısıyla Tanf bölgesindeki Amerikan askeri üssü alanında neredeyse tüm radar istasyonlarının, hava savunma sistemlerinin, uydu iletişiminin ve küresel bir konumlandırma sisteminin bastırıldığı duyuruluyor. Tam da ABD üssünün vurulduğunu ifade etmiştik. Bu üsten bahsediliyor. Bu bölgeye bakılırsa elektronik savaş sisteminin etkili olduğu ifade edilmiş. Ölü bölgenin yarıçapı yaklaşık 120 ila 150 kilometredir ve sadece Suriye topraklarını değil aynı zamanda bu üs sınır bölgesinde bulunduğu için Ürdün ve Irak topraklarını da etkiler ifadesi kullanılmış. Uzmanlar Tanf bölgesinin mobil ve uydu iletişiminde neredeyse sürekli bir kesintiyle karşılaştığına dikkat çekiyor. Aynı zamanda GPS ve atalet sistemleri gibi uyduyla doğrudan bilgi alışverişi yapabilen bir dizi elektronik sistemin Tanf bölgesi üzerinde fiilen çalışmamakta olduğu belirtiliyor. Diğer şeylerin yanı sıra özel hizmetlerin de burada çalışmadığı belirtilmiş. Analistler elektronik harbe karşı tedbirlerin kullanılmasının Amerika Birleşik Devletleri ve diğer bazı ülkeler için birkaç uzay aracıyla mutlaka iletişimi sürdürmesi durumunda önemli olduğunu ifade ediyor. F-35 avcı uçaklarının kullanımına bunun çok ciddi engeller oluşturduğu da Rus medyasında iddia ediliyor.
Hem Rus medyasında hem de Suriye medyasında Suriye'deki son durumu özetlemiş olduk. Yunan medyasına bakıyoruz. Bugün bu sabah servis edilen haberde Türkiye Ege'nin kalbine insansız hava araçları göndermek istediği için Atina'da alarm ifadesi kullanılmış. Fransız araştırma gemisi sonunda yeni taciz nedeniyle Kıbrıs'ta alarma geçti ifadesi kullanılmış. Helenizm ile Neo Osmanlı Sultan Erdoğan'ın revizyonizmi arasındaki çatışmanın odağı Kıbrıs'ta gerçekleşiyor. Tabii ki bu ifadelerin tamamı Yunan basınına ait. NATO zirvesinde ve Libya'da Yunan ve Türk bakanlar bir araya gelip açık iletişim kanalları hakkında konuşmuş olabilir. Ancak sahada herkes bir sonraki tura hazırlanıyor. Bu geminin 23 Ekim'e kadar kendisine ayrılan bölgede bizim sahamızda arama yapıp yapmayacağı da soru işareti. Yine ülkemizin de 26 ila 27 Ekim tarihleri arasında Navtex yayınladığı belirtilmiş. Yunanistan bunu yasa dışı olarak görüyor. Aynı zamanda NOTAM düzeyinde Atina-Ankara çatışması devam ediyor. İki insansız hava araçlarının Ege'nin merkezine gideceğinden bahsedilmiş. Burada Türkiye pilotlara talimat vererek NOTAM yayınladığını ifade ediyor. Yine Atina'da arama ve kurtarma tatbikatı kapsamında NOTAM yayınlamış durumda. Yani karşılıklı olarak NOTAM'ların yayınlandığı da ifade ediliyor. Bu gemi bizim sahamıza girmesi halinde donanmamızın müdahale edeceğini de söyleyelim. Diğer haberlerimize bakalım. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu tarafından duyuru yapılıyor. Güney Kore ile mega projeler konusunda işbirliğimiz sürüyor. 1915 Çanakkale Köprüsü ve otoyolu projesini üstlenen konsorsiyumun ortaklarından Dailim ve SK şirketinin yöneticileriyle görüştük açıklamasında bulundu. Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyareti bugün de devam edecek. Bunu da hatırlatalım. Yine Türkoloji Kongresi de başlamış durumda. 9. Türkoloji Kongresi an itibariyle Kazakistan Ahmet Yesevi Türk Üniversitesi'nde başlamış durumda. 9. kez yapılıyor. Bunu da hatırlatalım. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.